Evet arkadaşlar merhaba. Futbol Menajer T R kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Futbol Menajer iki bin yirmi bir Touch mobil oyun üç D motoru ile ilgili kasmaları sizlere aktarmıştım arkadaşlar. Bugün hem yazı boyutunu ve bunun yanı sıra da üç lig eklemenin üzerinde de bununla ilgili de yeni detayları size aktarıyor olacağım. Burada özellikle bu temadan dolayı değişimlerde Bordonova arkadaşımızın yapmış olduğu e, yama üzerinden sizlere bunu göstereceğim. Aynı zamanda Bordonova'nın da linkini ekte bırakıyorum. Kendisinden yararlandım. Çok teşekkür ediyorum ona. E, YouTube üzerinden de videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bordonova e, mail şeyde YouTube kanalı da var. YouTube kanalında da linkini birazdan hem açıklama kısmında da paylaşacağım. Bu temanın nasıl yüklendiğini ondan aldım ve onun verdiği doğrultuda sizlere aktarıyor olacağım. Şu an gördüğünüz gibi tema F M Skin temasının hemen hemen aynısı, Touch versiyonu mobilde kullanılan teması arkadaşlar. Normalde siz bu tema değil de dokunmatik ekranı kullanıyorsunuz. Şimdi ben dokunmatik ekranı verdim. Bu arada yazı boyutunu da büyüttüm. Bu öncelikle bunu göstermek istiyorum. Burada onayla kısmını görmek için, yazı boyutu büyüdüğü için diyor ki tekrardan başlattığında eski temaya geri dönecek. Peki bu temada ne gibi farklılıklar oluyor? Mesela kariyer dedim ben. Diyelim atıyorum şöyle bir Konya'yı seçtim. Gelişmiş kurulum yaptım. Bakın ülke lig kısıtlamasını kaldır. Tıpkı F M iki bin yirmi Touch oynayanlar bilir. P C versiyonunda da bu şekildeydi. Bakın mesela istediğim kadar lig ekleyebiliyorum. Gerçekten bu işi yapmış Bordonova arkadaşımız. Yani istediğim kadar ligi oynayıp başlatabilirim. Buradan ben oyuna başla dediğim zaman oyuna başlıyor arkadaşlar. Buradan başlangıç ekranına geri dönebilirim. Size burada şunu söyleyeyim. Bir yazı boyutunu arttırabilmeniz için özellikle tercihler kısmına gelip arayüz, arayüzde şurada oyuncuların sadece kendi mevkilerini göster diye bir tik var. Bunu kaldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Geri kalan her şey sabit duracak. Daha sonra işte şuradan sıfırlama kısmına geleceksiniz. Sıfırla yapıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin şurada alt tarafta sıfırla var ya. Sıfırlayı yaptınız. Şu oyuncu sadece kendi mevkilerini gösteri kaldırdınız. Ve daha sonra şu an çıkış yapıyorum. Nasıl yaptığımı sizlere aktarıyorum. Şimdi dosyalarım kısmına öncelikle geliyorsunuz. Sizin Bordonova'dan indirdiğimiz harika tema nokta zip var. Bu klasörü arkadaşlar kendisi de aktarmıştı bizlere. Ben çıkar dediğim zaman, pardon yanlış oldu.
Evet, bu klasör buraya çıkardım diyelim. Klasör içerisindeki belgeleri, yani bu bir skin teması. Temayı arkadaşlar siz dahili depolama, Android, pardon, dahili depolama yanlış oldu, Documents, tıpkı bilgisayarınızda olduğu gibi Sports Interactive, F M iki bin yirmi bir Touch ve burada Skins kısmında ben Bordonova diye yeni bir klasör oluşturdum ve buradaki tüm belgeleri oraya yapıştırdım. Az önce gördüğünüz zip dosyasını. Ve daha sonra da oyunu başlattım. Oyunu başlattıktan sonra sıfırlama yaptım, geçici dosyaları temizle dedim. Tekrardan başlattım ve orada gördüğünüz dokunmatik ekranın olduğu temada Bordonova'nın F M Skin teması buldu. Peki yazı boyutlarını nasıl büyüttüm arkadaşlar? Bunu da şundan yaptım. Size daha önce bahsettiğim Quick Edit programı vardı, hatırlarsınız. Burada mesela benim, e, arama kısmına geldim. Burada Quick. Ben çünkü artık alıştırdığım bir düzen var. O şekilde gidiyorum. Quick Edit dedim. Quick Edit programını açtıktan sonra arkadaşlar şu dosyalar kısmında aç. Şimdi sizin en baştan gidelim. En baştan anlatalım ki şey olmasın. Dahili hafıza. Android. Ne demiştik sizlere? Data. Data kısmında com sega score nokta touch. Score touch files installed application support. Bu şekilde gidiyoruz. Versiyon dört. Burada U I Zoom Level diye bir seçenek var. Bu bir nokta sıfır sıfırdır sizde. Bunu bir nokta dört, bir nokta beş, maksimum bir nokta dört ya da beş yapabilirsiniz. Ben bir nokta üç yapıyorum. Daha böyle iyi bir ekran gözüküyor. bir nokta üçü mesela bir nokta beş yaptığım zaman da çok, e, çıkabiliyor ekrandan. bir nokta dört yaptım. Geliyorum bunu daha sonra kaydettim. Hop. Ondan sonra tamamlandı dedim. Buradan çıkış yaptım. Evet. Tekrardan burayı kapattım. Oyunuma şimdi gireceğim. Pardon, dosyalarıma geldim tekrardan. Oyunuma şimdi giriyorum arkadaşlar. Az önce dokunmatik ekranı seçmiştim ya. Dokunmatik ekranı tekrardan gelecek. Tema kısmını değiştirmiştim. Bakalım değiştirdim. Bu arada bir nokta dört yaptım zoom level'ı.
O Bordonova'nın temasını arkadaşlar YouTube'da özellikle kendi linkini veriyor arkadaşımız. Aynı zamanda açıklama kısmına da Bordonova'nın YouTube linkini koyacağım. Oradan indirebilirsiniz o zip dosyasını tema ile ilgili. Diğer zoom level kısmını yine sizin e, bulunan o Sega Score nokta touch aynı benim yaptığım gibi e, Quick Edit ile düzenlemesini yapıyorsunuz. Onun da kısa yolu için size alt tarafta bir zip dosyası vereceğim. Touch Lag Fix diye. Oradan da yararlanabilirsiniz. Direkt onu da yükleyebilirsiniz. Mesela buraya geldim. Bakın dokunmatik ekran. Görüyor musunuz? Arayüz. Siz bu arayüzde şunu kaldırıyorsunuz. Şu tiki. Kendi mevkilerini gösteriyor arkadaşlar. Eğer onu kaldırmazsanız zoom level çalışmıyor. Mesela ben oyuna bir gireyim. En son kariyerimde. Yani gerçekten çok güzel bir maç ekranı oldu. Bakın ne kadar yakınlaştı artık. Bazı arkadaşlarla konuşuyoruz. Bu taktik şuraya aldı diyor. Şöyle yaparsanız taktikte yine düzenleyebiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Rahatlıkla oluyor. Zayıf yönler gayet tatlı. bir nokta dört de ideal, bir nokta üç de ideal. bir nokta beş ve sonrasında bayağı bir problem çıkıyor. Özellikle maç ekranı çok güzel. Mesela ben şu an Ankara Gücü'ne geleceğim. Mesela Fenerbahçe'nin Rize ile maçı varmış. Takım seçimi. Evet, Diabate mesela sakat. Diabate'nin yerine hemen bakın Nwakaeme burada. Hop, taktiğe gel. Nwakaeme'yi buraya attım. Nwakaeme'yi buraya attım arkadaşlar. Diabate'yi de buradan kimin yerine koyalım? Çıkartmamız lazım. Diabate'yi çıkartalım buradan. Hüseyin'i alalım buraya. Hüseyin'e geldim. Dedim ki sen ha, oyuncu seç. Niye Diabate'ye gelmedi? Hah, Hüseyin'i attık. Evet, her şey tamam. Maça başlattım. Hugo'yu da koyabilirdim oraya.
Evet, maça giriyorum şimdi. Kim sakatlandı? Biri sakatlandı. Nwakaeme mi sakatlandı ama? Yusuf Sarı'yı koydum. Evet, maç ekranı artık çok daha güzel bir hale geldi arkadaşlar. Bakın çok daha yakın, çok daha canlı. Hücum ağırlıklı dedim. Şurada kamera ayarlarını buradan değiştiriyorsunuz arkadaşlar. iki B klasik yapmak isteyen arkadaşlar buradan değiştirebilir. Ben şu an kritik anlardaydım. Marlon Case Abdülkadir Parmak. Evet, Borven topa doğru gidiyor. Diose, Pinto. Diose, of. Evet, Kampi kötü. Zaten burada normalde bizim Victor Hugo'yu oynatmamız lazım. Bilal de kötü oynuyor. Bilal'e seslenelim. Daha çok çabala. Giannini normalde çok formda oynayan bir adam. Lobjanidze, Ankara Gücü atak yapıyor. Diose, of. Of, of, of. Hadi aşırı hücum yapalım. Kendi kalesine mi attı? Yok. Hakem oyunu durdurdu. Penaltı pozisyonu inceliyor. Bakın V A R pozisyonu da bu şekilde inceleniyor. Ve Lewis Baker'ın attığı golle bir sıfır öne geçtik. Giannini bugün gerçekten kötü. Afobe oyuna giriyor. Pozitife dön. Flavio'yu çıkar. Son beş dakika kalmış. Artık oyuncu değişikliğini yapsın.
Evet, maçı da bitirdik arkadaşlar. Gayet güzel. Çok canlı ve çok geniş bir ekran oldu artık. Kasaya giren T L'leri şu an T L <laughs> ayarlıydı. Onu da şuradan sıfırlamıştım. Avro yapalım. Yıllık yapalım. Okey. Kaydı yapalım. Ve arkadaşlar başlangıç ekranına geri dönüyorum. Tekrardan söylüyorum. Arayüz kısmına girip arkadaşlar kendi mevkilerini göster deyip önce sıfırlama yapın. Sonra kendi mevkilerini göster tikini kaldırın. Sonra zoom level'dan o ekranın bir nokta sıfır yerine bir nokta dört, bir nokta üç yapın. Çıkış için hala bir <laughs> tuş yapmamışlar. Bu şekilde böyle kapatıyorum. Ve size dosyalarım kısmında şu Bordo Nova'nın zip dosyası ile ilgili hem linki bırakacağım. Orada arkadaşın hem videosundan yararlanabilirsiniz. Nasıl çıkardığını da anlatıyor. Ama kısaca şöyle söyleyeyim. Dahili depolama, Documents, aynı bilgisayarda olduğu gibi Sports Interactive, Football Manager iki bin yirmi bir Touch, Skins kısmına Bordo Nova, hani bir klasör oluşturun. Atıyorum. Ahmet de diyebilirsiniz, Mehmet de diyebilirsiniz, fark etmez. Ee, buradan o dosyaları oraya yapıştırıyorsunuz. Diğer taraftan Zoom Level kısmında ise yine Quick Edit ya da H T M L editörlerinden birini indiriyorsunuz arkadaşlar. Android yapıyorsunuz, data yapıyorsunuz. Burada com sega score nokta touch kısmına erişiyorsunuz. Files, Installed, Application Support. Buradan Preferences, versiyon dört. Evet, Zoom Level burada. Diğer Render Quality, işte Shadow Quality, Texture Quality, bunların zaten low ve very low olarak yapmanızı daha önce belirtmiştim arkadaşlar. Bu videomun sonuna geliyorum. Zoom Level kısmı, yani yazı boyutunu, ekran boyutunu ve aynı zamanda üçten fazla lig kısmının nasıl yapıldığını size kısaca bu şekilde aktarmış oldum arkadaşlar. Herkese keyifli F M'ler diliyorum. E, Mobile Touch kısmı ile ilgili benim şu an sizlere verebileceğim şeyler bunlar. Android'in dışında iOS ile ilgili de ne yazık ki hala I P A dosyası var. Ona erişemedim. Onu da yaparsak, o da çıkarsa Android'in yerine hani iPhone kullanan arkadaşlar için de güzel bir video oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.